5'te 5 için koşuyor şu anda. Camille de burada tam olarak. Bakalım 5'te 5'i alabilecek mi Faker? 5'te 5'i alıyor Faker. Hepinize selam dostlar. Ben Tao. Bugün bir Nasus videosuyla değil de Faker'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Faker Kore'de Nunu mid yapmaya başladı. Nunu buff yedikten sonra inanılmaz güçlü oldu ve adam sürekli Nunu mid yapıyor. Yaptığı taktikleri, oyun tarzını vesaire sizlere anlatacağım. Girdiği rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Hadi hep beraber izleyelim. Oyun başında şöyle gördüğünüz gibi Faker W yeteneğini açıyor. Doran yüzüğü 2 pot başlıyor. W'suyla böyle gidip bir invade deniyor. Genelde adam burada olduğu için topu buraya sürüyor ve skorları alıyor. Şu an Braum'ları vesaire olduğu için çok rahat bir şekilde skoru alabildiler bakın. Direkt oyun başında takımına kazandırdı burayı gördüğünüz gibi. Takımı direkt öne geçti. W'sunu tekrar kullandı bakın. Tüm potansiyelini kullanmaya çalışıyor. Bakıyor çevrede insan var mı diye. Oyun başında W yeteneğiyle sürekli karşı ormana invade gidiyor. Şimdi sizlere yapacağı taktikten bahsedeceğim. W yeteneğini açıp middeki minyonları alacak. Bakın hep beraber izleyelim. Buradan W'sunu bastı. Geliyor, geliyor, geliyor. Büyücü minyonlara bakın. Aa, öyle yapmadı. Normalde büyücü minyonları alıyor. Burada Zoe'ye çarpmak istedi. Ben 2-3 maç daha izledim. Direkt büyücü minyonlara saldırıyor. Burada Zoe'ye saldırmak istedi. Bakın şimdi W yeteneğini döndürüyor. Bakın şöyle bir açıyla döndürüyor. Sonra küçük minyonların hepsini alıyor. Setten de güzel bir gank geldi. Bakalım ilk skoru alabilecekler mi? Aldılar. Güzel. Skor sete kaldı. Şimdi 2 level oldu. Bu oyun tarzında amaç sürekli koridoru itip gank atmak. Bakın koridor temizleme hızını görüyor musunuz? Anında temizledi koridoru W yeteneği sayesinde. Şimdi base atmak istedi. Normalde diğer oyunlarında baya baya roam atıyordu. Bu oyun bir erken base istedi. Bakalım ne alacak? Ayakkabı, bir tane de pot aldı. Devam ediyor. Bakın topu tekrardan sürmeye başladı buradan. Sürüyor, sürüyor, sürüyor. Bunun amacı kesinlikle minyonları temizlemek. Tabi bu oyunda Faker biraz rakibine hasar vermek istemiş. Normalde böyle oynamıyor. 3 defa falan söyledim aynı şeyi. Bakın. Tekrardan roam'a gidiyor gibi. Ne yapacak bakalım. Mid'i saldı, direkt roam'a gidiyor bakın. Buradan koşuyor, koşuyor, koşuyor. Amacı takımına oyunu kazandırmak. W'siyle çarptı. Bot lane direkt öne geçti, gördünüz mü? Burada da bir Zoe var. Bakalım Zoe görecek mi? Zoe görünmedi tabi. Aa, şu an göründü. Daha yeni savaş sisi olduğu için görünmemiş olabilirdi. Bakalım kesebilecek mi burada Faker? Karasat girdiği için inanılmaz bir hasar oluyor. Şu an level farkı olduğu için sanırım kesemeyecek. Tutuşturu da var aslında. Bir deneme yapabilir. Aa, buradan Braum falan geldi. Tekrardan koşuyor Faker. Yok, girmek istemiyor. Buradan kesemez bence zaten. Hatta ölmüş bile olabilir. Bakalım ölecek mi? Bence öldü. Aynen öldü.
Burada ufak bir hatası oldu. Her oyuncu süper oynayamaz arkadaşlar. Faker da hata yapabiliyor. Kara mührü aldı. Kara mühür stackliyor sürekli oyunlarında. Kara mührü alıyor. 10 stack yapıyor. Daha sonradan Mejai'ye falan dönüştürüyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Bakın tekrardan kar topunu sürmeye başladı. Mid'i bıraktı kesinlikle. Sadece kar topu sürüyor. Burada bir fight olduğunu görüyor tabi. W'suyla Yampiri yengeci aldı. Şimdi Ezreal'a saldırmaya başladı. Mid'i bıraktı bakın. Sürekli roam atıyor. Sürekli. Skor alabilecek mi? Aldı. Çok güzel. Oyun tarzının amacı orta koridoru itip sürekli roam atmak. Bu oyun neden yapmadığını anlayamadım Faker'ın. Galiba Zoe'ye karşı yapamıyor minyon itme muhabbetini. Bakalım şimdi yapabilecek mi yoksa Zoe'nin üzerine yine bırakacak mı? Hep beraber görelim. Tam tersi şekilde bu tarafa doğru gitmek istedi. Sanırım Yampiri yengeci alacak. Evet bakın ormanda da güçlü olduğu için onu Yampiri yengeci çok hızlı bir şekilde alabildi. Çok fazla zamanını almadı. Şimdi top lane'e yöneldiler. Bakın burada bir Camille Mundo vs'si izliyoruz. Sett de geldi. Sett'le birlikte oynuyor sürekli. Camille güzel bir E yeteneği kullandı. Bakalım kaçabilecek mi? Topu da öyle bir döndürdü ki Faker. İnanılmaz. Bakın daha minyon almadı bile. 16 minyonu var. 6 tane katkısı var oyuna. Sürekli haritada geziyor. Sürekli bir şeyler alıyor bakın. Nunu mid gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Siz de deneyin. Ben bir ara Nunu'yla çok fazla oynuyordum. Gerçekten güçlü bir karakter. Denemenizi de tavsiye ederim. Bakalım hangi eşyaları tercih etti. Hextech 6 patlar aldı. Bunu da dönüştürüyor sonradan Roket Kemer'e. Tekrardan Faker'ı izleyelim. W'suyla base'den çıkıyor. Hareket hızı alıyor. Hiçbir zaman kaybetmek istemiyor. Her zaman hareket hızını alıyor. Minyonlarını kesiyor. Sanırım tekrardan W'sunun gelmesini bekleyecek. Beklemedi. Son vuruş yapmak istiyor. Bakın bir minyonu yuttu. Diğerine son vuruş yaptı. Şimdi E'siyle temizlemeye çalışıyor. W'sunu bakın böyle döndürdüğü için büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor. Sonra W ile minyonları alabiliyor çok rahat bir şekilde. Tabi burada Volibear gank attığı için kaçmak zorunda. Tekrardan bir bakıyor haritaya nereye gank atabilirim vesaire diye. Sonra top'a gank atamayacağını anlayıp sanırım bota yönelecek. Bot lane'de bakın nasıl pushlamış. Yine W'sunu açtı. Suda yürüyen rünü de girmiş aynı zamanda. Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Hemen buradan bakalım skorunu alabilecek mi? Skorunu aldı. Bakın bedavadan skor aldı. Şu an oyuna katkısı 7. 14 tane skor var. Yarısında katkısı var Faker'ın. Burada bir şeyler oluyor. Zoe de yardıma gitmeye çalışıyor ama bakın Zoe'nin şu an oyuna katkısı 3. Faker'ın 7. Burada Zoe yakalandı. Bakalım kaçabilecek mi? Kaçtı. Faker tekrardan mid'e dönmüş. Burada farm yapıyor. Sadece son vuruşlarını yapıyor. Tekrardan roam istiyor. Bakın sürekli roam atıyor arkadaşlar. Bu arada buna benzer analiz videolarının gelmesini istiyorsanız videoya şöyle güzelinden bir 3000 beğeni atın. Bu şekilde beni motive etmiş olursunuz. Daha çok böyle analiz videoları çekerim.
Camille'e çarptı. Hasarını verdi. Çok zorlamıyor bakın. Sadece E atıyor. Biliyor o da Camille'i kesemeyeceğini. Çünkü Camille 6 seviye. Kendisi 5. seviye. Hatta 7 oldu şu an. Sadece verebileceği hasar verip geri çekiliyor. Bakın minyonları ne kadar hızlı temizliyor ya. Gerçekten Nunu mid güçlü şu anda. Nerf yemeden oynayın derim. Bedavadan elo kasarsınız. Minyonları da bakın hepsini alabildi ya. Çok güzel bence. W'sunu yine bak şöyle bir açıyla döndürdü. Bakın minyonları temizleme muhabbeti böyle. Direkt aldı oradaki minyonları. Q'sunu da kullandı. Çok üzerine yaklaşmıyor Zoe'nin. Hasar yemek istemiyor. Biliyorsunuz Zoe çok dürtebilen bir karakter. Şu an geri çekildi. Belki Zoe onun roam attığını düşünür vesaire diye. Ama base atıyor arkada. Alaz Cevher aldı. Hextech Roket Kemer'e gidiyor. Tekrardan bakın roam'a gider gibi bir şeyler yapıyor. Ne yapacak ben de bilmiyorum. Oyunu tekrarını izlemedim. İlk defa sizlerle birlikte izliyorum. Orta koridora döndü. Bakın W'su ile birlikte geliyor. W'yu bilerek ezdiriyor. Daha sonrasında da hasarını veriyor. Burada 3 kişi geldi Faker'a. Bakalım kaçabilecek mi? Güzel bir hook geldi Blitzcrank'den. Faker ultisini açıyor. Blitzcrank'i öldürdü. Devamında onu öldürebilecek mi? Oradan da bir asist aldı. Bakalım Zoe ölecek mi? Sett'ten güzel bir ulti. Arkadan Volibear geldi. Sett ölüyor. Ama bence Faker yine çok güzel oynadı. Hextech bitecek mi? Bitecek. Aynen bitti şu anda. Hextech Roket kemeri aldıktan sonra daha bir aktif oynamaya başlıyor. Hep beraber izleyelim. Yine buradan bakın sürekli bir roam arıyor. Bir şeylere bakıyor. W'sunu açtı. Önce minyonları W'suyla eziyor. Daha sonra patlatıyor. W yeteneği 2 tane hasar veriyor çünkü. Hextech Roket kemer sayesinde de tüm minyonları temizledi. Burada bir gank daha yedi. Volibear çok güzel oynadı. Bakalım devamında ne olacak? Devamında öldürebildiler. Volibear'la Zoe çok koordine oynuyor. Gerçekten onlar da iyi oynuyor. Faker'ın şu an oyuna katkısı 9. Zoe'nin 6. Farm farkı da çok yok gibi. Diğer oyunlarda Faker'ın bu kadar çok öldüğünü görmemiştim. Bu oyun biraz fazla öldü. Çünkü karşı ormancı çok üzerine oynuyor. Bakın base'den çıkarken yine W yeteneğini açtı. Klasik bir şekilde. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. W'sunu açıyor, koşuyor. Minyonları alıyor bu şekilde. Tarayıcı almış. Tarayıcıyla bir totemleri kesecek şimdi. Şurada bir totem varsa W atmasını engellemesin diye o totemi kesecektir. Bakın totemi kesti. Şimdi bota mı gidecek? Bakalım. Botta bir skor çıkmış. W'sunu bekliyor sanırım. Oo bakın şu anda ejdere girdi. Nunu'nun Q yeteneği gerçek hasar verdiği için böyle ejderi falan da çok rahat alabiliyor. Ormancı ile pire girerseniz arkadaşlar her şekilde oyunlarınızı kazandırabilirsiniz. Beraber orman yaratıklarını vesaire kesersiniz. Counter jungle yaparsınız. Sett burada oraya çıktı falan. Burada ne oluyor? O Mundo 2'deki aldı. Devamında Zoe onu öldürdü tabi. Burada neler oluyor? Ufak bir fight çıkmış. Biz Faker'ı izleyelim. Faker koridorunu itti. Şimdi kuleye oynayacak. Kuleden altını aldı. Oradan Zoe geliyor.
Sıkıntı yok. Q yeteneği sayesinde canını doldurabilir. Oo, arkadan Sett geldi. İnanılmaz bir Hex Flash Sett'ten. Güzel bir ulti. Bakalım ne olacak. Ultisini açtı Faker. Patlatınca öldürecek tabii ki Zoe'yi. Ultisi de çok fazla kalkan veriyor. Burada yine bir Volibear var. O arkadan Braum da geliyor. Tehlikeli bir oyun yapıyorlar. Faker burada yine koridorunu itiyor. Bence Volibear burayı alabilir. Dikkatli olmaları lazım. Faker W'sunu kullandı. Bakalım plays yapabilecek mi? Güzel bir W. Devamında ne olacak bakıyoruz. Volibear ultisini kullandı ama hasarı yetmedi. Çünkü ultisinin orta noktasına doğru vuramadı. Yine Faker'ın yaptığı bir hareket sayesinde skoru alabildiler. Tekrardan W'sunu açtı. Bakın minyonları nasıl alacak. Hop. 3 minyonu birden aldı. Q'sunu kullanıp şimdi base atacak sanırım. Toplamda 74 milyona 94 milyon, 20 milyon fark var. Fakat Faker'ın oyuna katkısı 11, Zoe'nin 7. Zoe tabi roam atmaya devam ediyor. O da çok güzel oynuyor. Normalde Zoe ile bu kadar roam atamazsınız ama adam bayağı güzel oynuyor. Çünkü bu Kore yüksek elo arkadaşlar. Tüm oyuncular profesyonel ve çok güzel oynuyorlar. Faker ayakkabısını bitirmiş, sihirbaz papuçlarını tercih etmiş. Buradan da zincir yelek almış. Ölü adamın zırhına gidecek sanırsam. Diğer oyunlarda öyle yapmıştı. Yine W'sunu kullandı. Burada Braum var, totem var. Görmüyorlar Braum'u. W'suyla geldi. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Çıkacak gibi. Çünkü neden olmasın? Sett oradan geldi, Braum geldi vesaire. Faker takımına yine skoru aldırabildi. Gerçekten inanılmaz bir taktik. Sürekli orta koridordaki minyonları alıp roam'a gidiyor. Rakiplerini pişman ediyor. Şimdi de kule altınlarını alıyor. Bakın Kore yüksek elodayız. Dakika 13:50. Faker'ın oyuna katkısı 12. Toplamda 25 skor çıkmış takımından. Sett şimdi vadinin alametini alıyor. Bakın Faker yine döndürdü topu. Bu sefer duvara çarptı tabi. Olur öyle hatalar. Arkadaşlar herkes iyi oynayamaz. Faker'ın da böyle kötü hareket yaptığı zamanlar oluyor. Profesyonel bir maçta değil sonuçta. Solo queue'da. Adam da eğlenmesine bakıyor. Bakalım burada ne yapacak? Karşı ormana mı girmek istiyor? Totem arıyor sanırım. O totemi kesemeyecek arayıcısı bittiği için. W'sunu kullandı. Ormanda bir gezintiye çıktı. Bakın Volibear'ı direkt buldu derken gitmek istemedi. Red buff almak istedi sanırsam. Burada bir Ezreal var.
Mavi takımın kulesi yerle bir oldu.
Faker burada totem olduğunu bilmiyor. Şu an öğrendi. Yine W'sunu kullanıp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakın sürekli sürekli W'sunu kullanıp bir yerlere gidiyor. Şimdi de orta koridora itmeye gidiyor sanırım. Burada da Zoe yine yakalanmış. Bol skorlu bir maçtayız. Güzel.
W'su sayesinde koridoruna çok hızlı bir şekilde dönebiliyor. Bu da çok önemli bir olay. Burada minyona son vuruş yapamadı. Fark ettiyseniz sürekli karşı ormandalar. Bakın buradan koşuyor böyle. Normalde totem olmasa Blitzcrank'e çarpardı. Devamında da takımı takip ederdi bence. Tüm ormanın kontrolünü aldılar. Bakın Nunu sayesinde oluyor bunların hepsi. Burada bir dive deneyecekler. Ashe'ten kötü bir ulti, devamında Faker skoru alabilecek mi bakalım. Tutuşturunu attı ve Ezreal yanarak öldü. Buradan Volibear geliyor. Nunu tekrardan W'sunu kullandı. Kaçmak amaçlı mı? Döndürmeye çalıştı ama oradan dönmezdi sanırım. Burada bir savaş daha çıkacak gibi. Faker çok kötü pozisyonda kaldı bence. Kaçması lazım. Güzel flash'ını kullandı. Umarım yakalanmaz. Bakalım kaçabilecek mi? O flash'ını kullandı. Volibear biraz sinirlenmiş olsa gerek. Direkt flashladı. Bence kötü bir pozisyonda girmemeleri lazımdı. Tabi olabiliyor arkadaşlar. Ne kadar Kore Challenger olsa da adamlar da hata yapabiliyor. Burada bir savaş çıktı. Camille kendini ölümün kollarına bıraktı. Faker tekrardan topunu sürmeye başladı abi. Buradaki minyonlara yürüdü. Bakalım eşya olarak ne almış? Ölü adamın zırhına gidiyor. Bakın dev kemerini tamamlamış. Minyonlarını aldı. Şimdi sanırım Ejder'e yardım edecek ya da koridoru pushlayacak. Evet, Ejder'e yardım etmeye gidiyor gibi. Ashe zaten tek başına alabildi. Çok güçlü bir karakter olduğu için Ashe de Q'suyla alabiliyor. Burada bir takım savaşı tarzı bir şey çıktı. Braum yakalanmış sanırım. Skoru verdi. Faker ölü adamın zırhını bitirdi. Şimdi neler yapacak hep beraber görelim. Böyle bir gezintiye çıktı sağ solda. Bakalım ne yapacak. W'sunu kullandı. Sanırım koridora gidip şu minyonları alacak oradan. Nunu hareket hızı aldıkça o kadar ivme kazanıyor W'su ile birlikte. Çok fazla hızlanabiliyor bu arada. Ölü adamın zırhını da o yüzden tercih ediyor. Şu anda 115 CS'i var. Zoe'nin 139 CS'i var. Takımdan birazcık ayrı oynuyor. Birazdan katılacak sanırsam. Buradan bir hareket hızını aldı. Yürümeye devam ediyor. Bakın burada bir takım savaşı tarzı bir şey çıkacak. Faker da orayı izliyor. Takım savaşı başladı. Faker ilk skorunu aldı. Devamında Volibear'a saldırıyor. Gerçi Faker sandım ben bir an. Ezreal aldı şu anda. Oradan bir skor daha aldı. Faker 4'te 4 yaptı. 5'te 5'i alabilecek mi?
5'te 5 için koşuyor şu anda. Camille de burada tam olarak. Bakalım 5'te 5'i alabilecek mi Faker? 5'te 5'i alıyor Faker. Gerçekten Nunu mid'le bakın base'e girden sonra da bir elektrolledi. Dedi yeter artık, ben pentamı da attım, yeter bitsin oyun dedi. Oyun da bitiyor arkadaşlar. Bakalım bitirebilecekler mi? Karşı takım izin vermiyor. Faker o kadar base'e girdi, insan bir izin verir ya. Burada bir hook geldi Blitzcrank'ten. Devamında bir şey olacak mı? Voli bir Q'suyla koştu. Ace'ini açtı. Devam etmiş. Dostlarım kayıtlı ufak bir donma oldu. Ben buradan izletmeye devam edeceğim sizlere. Ashe'ten güzel bir hasar. Ashe zaten böyle takım savaşlarında inanılmaz güçlü oluyor. Aa! FF attılar. Tam kayıtta sorun oldu dedim, FF attılar. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Buna benzer analiz videoları çekmeyi çok isterim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.